Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. dört Nisan Salı günü gelecek olan ürünler bizim BİM markete erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın, e, Aknaz markasının şöyle dilimli kaşar peyniri. Tabii ki bu böyle bir kiloluk, fiyatı ise yüz otuz dokuz liraya gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da böyle yarın geliyor. Dilimli kaşar peyniri bir kiloluk tam yağlı tost peynir olarak da geçiyor. Aknaz'ın ürünü, fiyatı ise yüz otuz dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın yarın gelecek olan bir diğer ürün ise Eker markasının şöyle beş kiloluk yoğurdu da geliyor. Bunun da fiyatı ise doksan dokuz lira elli kuruşa geliyor arkadaşlar. Bakın böyle beş kiloluk Eker markasının yoğurdu gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. doksan dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde. Ve yine Eker markasının bakın şu şekilde yoğurdu da geliyor. yirmi dokuz lira elli kuruşa gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar da böyle yirmi dokuz lira elli kuruş. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Sizler için böyle erken çekim yapıyorum arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek. Bilginiz olsun. Bu ne kadarlıkmış hemen bakalım. dokuz yüz gramlık böyle probiyotik yoğurt olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Bakın yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Aknaz'ın böyle az yağlı e, beyaz peyniri yarın gelecek. Bu da böyle dokuz yüz bir kiloluk bir ürün. E, bunun fiyatı ise şu şekilde göstereyim. E, yetmiş dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Bakın az yağlı beyaz peynir olarak geçiyor. yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Pınar markasının şöyle dörtlü sütlerinden de geliyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar dörtlü bir şekilde. Bunların da fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bunlar yarım yağlı ve dörtlü bir şekilde. Her biri bir litrelik, toplamda dört litre ve yarım yağlı sütler. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden yarın. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Danet markasının şu şekilde göstereyim. Yarım kangal sucuk olarak geçiyor. iki yüz gramlık bir ürün Danet markasının. Bunun da fiyatı ise elli dört lira arkadaşlar. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Yarım kangal şu şekilde göstereyim. Şöyle bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Arkadaşlar yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise bakın Namet markasının e, dana kebabı yarın geliyor. Şu şekilde göstereyim. Isıt ye pişmiş ürün olarak geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da böyle yüz yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. yüz elli gramlık dana kebap. Bu şekilde.
Arkadaşlar bakın yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise böyle Beşler markasının dana Macar salamı geliyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da gramajı bakalım hemen. Şöyle iki yüz kırk gramlık bir ürün. Ee, bunun da fiyatı ise şöyle göstereyim hemen. Fiyatı da otuz beş lira elli kuruş arkadaşlar. iki yüz kırk gramlık e, dana Macar salam olarak geçiyor. Beşler markasının, bilginiz olsun. Bu da yine yarın gelecek olan ürünler. Bolognese markasının Fit Yaşam olarak geçiyor. Piliç füme eti. Şöyle göstereyim sizlere. yüz elli gramlık bir ürün. on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da şu şekilde bakın. Şöyle bir ürün. yüz elli gramlık on yedi lira elli kuruş. Bu da yarın yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun bu şekilde. Yine Danet markasının şöyle dana Macar salamı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise otuz bir lira. Şöyle dana Macar salam olarak geçiyor. Bu da bakalım gramajı ne kadarmış. Bu da yüz gramlık bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun şu şekilde. Yine yarınki ürünlerden şöyle Banvit markasının lezzet dolu olarak geçiyor. Bu da böyle ekonomik aile boyu olarak geçiyor arkadaşlar. bir kiloluk şöyle kokteyl sosislerden. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise altmış lira arkadaşlar. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. altmış liralık bir fiyatı var bunun da. bir kiloluk bir ürün bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle yarın Efsane markasının Osmancık pirinci de geliyor. Bu tabii ki iki buçuk kiloluk o. Ee, yarın gelecek olan ise beş kiloluk. Fiyatı ise yüz otuz beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarın gelecek. Şöyle Efsane markasının Osmancık pirinci beş kiloluk yüz otuz beş liraya geliyor. Bakın bir şöyle Terra markasının tuvalet kağıdı. Bu da on ikili bir ürün. Bunun da fiyatı ise bakalım hemen. Fiyatı otuz sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle Blue markasının şöyle tuvalet kağıdı var on altılı. Bunun da fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa düşmüş. Şu şekilde göstereyim. Hemen burada ise bakın Tofu markasının şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bu da böyle iki katlı bir ürün. Bu da tuvalet kağıdı arkadaşlar. otuz iki adet var içerisinde. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise doksan beş lira. Bakın bir de şöyle indirimli ürünlerden ise şöyle göstereyim. Ee, bu da Blue markasının natural olarak geçiyor. Şöyle. Bu da şu an indirimde. Bakın altılı kağıt havlu. Fiyatı ise yirmi sekiz lira elli kuruş. Bir de şöyle sekizli tuvalet kağıdı yirmi altı lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan. Bu şekilde bunlar şu an indirimdeler. Bilginiz olsun.
mister Green markasının mikrofiber temizlik bezlerinden var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı yirmi beş lira elli kuruş arkadaşlar. Farklı farklı renkleri de var tabii ki. Bakın şöyle sarısı, mavisi. Şu renklerde pembesi ve yeşili de var tabii ki. Bakın hemen göstereyim. Fiyatı, fiyatı ise yirmi beş lira elli kuruş. Tabii ki bunlar dörtlü bir şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle e, Slick Bank var. Bunun da fiyatı ise hemen şöyle söyleyeyim. Maalesef şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. Şu Slick Bank'in şurada sanırım, evet. Bakın fiyatı buradaymış arkadaşlar. yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle olanı var. Bakın yağ ve kir sökücü olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. Bir de şöyle olanı var. Kir ve kireç sökücü olarak da geçiyor. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Vernel'ler var. Vernel Max'lar. Bunlar da bin iki yüz litrelik ürünler. kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde Vernel Max kırk dokuz lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Hemen burada Salsil Pak. Bu da temizleyici e, köpük sprey olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Böyle bir ürün. Ve hemen şurada ise çöp torbaları var. Böyle büyük çöp torbaları. Fiyatı ise kırk beş lira arkadaşlar. otuz adet var içerisinde. Fiyatı da böyle kırk beş lira. Hemen şurada ise Mis markasının bulaşık deterjanı var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Bakın Mis markasının bulaşık deterjanı. Bu şekilde ikili bir şekilde her biri bir litrelik. Fiyatı ise kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gayet uyguna da geliyor. Hemen bakın burada ise şöyle bezlerden var. X large e, Güderi temizlik bezi olarak geçiyor. mister Green markasının yirmi altı lira elli kuruş bunda fiyatı. Şöyle bir ürün. Hemen şuna da bakalım. Bir de süper emici mikrofiber bezlerden var. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle. Cepli sunum peçetelerinden var. Şunlar bakın gayet güzelmiş. Fiyatı ise yirmi beş lira arkadaşlar. Şöyle bu şekilde ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle mutfak havlusu var. Bu da elliye altmış olarak geçiyor ölçüsü. yirmi altı lira elli kuruş bunda fiyatı. Bakın bu şekilde. Ve Solo e, markasının şöyle ıslak havlusundan var. Hemen onu da göstereyim. Bunun da fiyatı ise yirmi beş lira arkadaşlar. üç paket var içerisinde. Her bir pakette elli iki adet var. Fiyatı ise yirmi beş lira. Gayet de uyguna geliyor. Bilginiz olsun. Hemen şurada ip askılı ahşap panolardan var. Bakın böyle farklı farklı panolar. İp askılı.
Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde olanı var. Bir de şöyle olanı var. Şöyle bakın. Gayet güzel ürünler. Fiyatları ise ip askılı ahşap panolar on üç lira arkadaşlar fiyatları. Bu şekilde böyle çok güzel ürünler varmış. Ee, burada ise Sil Eseptin markasının vazelini var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Bu da yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Kese artı sabunluk diyor. Hemen ona da bakalım. Şöyle yirmi dokuz lira elli kuruş bunda fiyatı. Bakın. Şu şekilde gayet güzel ürünler var BİM Market'te, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Bir de şöyle turuncu rengi, mavi rengi, bir de şöyle yeşil rengi varmış arkadaşlar. yirmi dokuz lira elli kuruş. Ee, yüz kesesi varmış arkadaşlar. Burada da böyle keseler var tabii ki. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere, çıkartabilirsem buradan. Evet, şöyle. Bakın bu şekilde keseler. Bunların da fiyatları ise on dokuz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın dekoratif metal mama kabı var. Bunun da fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Hemen pati temizleme mendilleri dokuz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. yirmi beş adet var içerisinde. Bu şekilde böyle ürünler. Ee, Casilda Home markasının çiçek desenli büstiyelerinden var. Bakın şöyle çiçek desenli bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Böyle ürünler yetmiş beş, seksen ve seksen beş bedenleri varmış. Hemen sütyen silip takımlardan da var. Hemen onu da göstereyim. Bakın şu. Bu da yine yetmiş beş, seksen ve seksen beş beden aralığı var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar bunlardan. Gayet iyi. Bir de şöyle bebek çorabı var. Aksesuar detaylı diyor. Bakalım hemen. Aksesuar detaylı bebek çorapları. Sanırım bunlar değil. altı liraymış fiyatları. Hemen burada ise boyunluklar varmış. Puf boyunluk. O da e, şeymiş. on liraymış fiyatı. Hemen şöyle kadınlar için silipler var. Şunlar sanırım şu şekilde farklı siliplerden de var tabii ki. Fiyatları on iki lira elli kuruş. Silip çamaşırlar varmış. Bakalım. Onlar da sanırım kalmamış arkadaşlar. Bakın bir de şöyle e, lastik tokalardan da var. Hemen onları da göstereyim. Farklı farklı ürünler var. Biraz burası karışık. Kurdale tokalardan.
Farklı ürünler varmış. E, düğüm taşlar var tabii ki. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş bunlarda. Gayet güzel ürünler var. E, kaş şekil seti var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş bunun da fiyatı. Bir de şöyle makyaj fırça seti. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira. Beşli bir ürün. Naturalan markasının cilt bakım e, olarak geçiyor. Mas- masaj aletiymiş bu da. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise yirmi lira bu da. Mini maske fırça seti diyor. Hemen onlar sanırım kalmamış da olabilir. Oje tutucu. Onların fiyatları ise on dört lira elli kuruşmuş. Oje tutucular ise bunlar da yedi lira arkadaşlar. Ve hemen burada ise tırnak törpüsü. Bakın bunlar da böyle. Fiyatları on dört lira elli kuruş. Üçlü bir şekilde bir tanesi de içerisinde e, peeling ve maske fırçası. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar bunlarda. E, Tokalon markasının şöyle göstereyim sizlere. Bronzlaştırıcı güneş yağı var. Bunun da fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Hemen Mara markasının şöyle, bu da böyle yine e, yoğun bronzlaştırıcı yağ diyor. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle vücut kremlerinden var. Şöyle fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ve hemen Takolon markasının şöyle havuç yağı var. Şu değil tabii ki, bu vücut yağı. otuz dokuz lira elli kuruş. Hemen şuna da bakalım. Takolon markasının ürünü şöyle yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar bu da. Bakın bir de kedi figürlü bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar sanırım törpü, evet törpüler. Fiyatları on dört lira elli kuruş ve hemen burada dekoratif takı tabağı var. Bunlar da gayet güzel görünüyor. Bakın hemen göstereyim sizlere de. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan. Böyle bol bol ürünler var BİM Market'te. Bakın hemen burada ise Tariş markasının sirke çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle şöyle hurma sirkesi. Bunlar beş yüz milimlik farklı sirkeler de var sanırım. Bu da yine hurma sirkesi. Hemen burada incir sirkesi bu da arkadaşlar. beş yüz milimlik fiyatları on lira yetmiş beş kuruş. Marmara Birlik markasının siyah zeytini yirmi sekiz lira elli kuruş arkadaşlar burada.
Marmara Birlik markasının ürünü yirmi sekiz lira elli kuruş, beş yüz gramlık zeytin. Tat markasının taze fasulye. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da sekiz yüz gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen burada cam kavanozda da var. Türlü bamya taze fasulye olarak geçiyor. Şu şekilde. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş bunlarda. Hemen şuraya da bakalım. Şöyle e, soya soslu. Bu böyle noodle'lar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise otuz beş lira. beş paket var içerisinde. Soya sosluymuş arkadaşlar. Hemen etli nohut, etli kuru fasulyeler var. Şöyle gösterebilirsem. Bu şekilde zaten kutularda bakın. Şöyleymiş. Hemen bir bakalım mı? Evet. Şu şekilde ürünler. Fiyatları ise on üç lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Bunların fiyatları. Bilginiz olsun. Şöyle hemen yerine koyalım. Burada böyle Yayla markasının acı tatlı ekşi salata mixleri var. Şöyle. Bu tatlı olan dokuz lira elli kuruş. Şöyle bu da acı olan yine dokuz lira elli kuruş. Bunlar yüz yirmi gramlık ürünler. Farklı olan var mı diye bakıyorum. Yine tatlı ve acı olanı varmış arkadaşlar. Ve burada ise bakın şöyle Çanakkale bombası var. Seren markasının. Şöyle de göstereyim hemen sizlere Çanakkale bombasını. Şunlar. Fiyatı ise on iki lira. Bu şekilde böyle. Sanırım içerisinde bir adet var. Evet. on iki liralık bir fiyatı var bunların da. Knorr markasının domates çorbası karışık diyor sanırım. Bakın. Fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş. üç paket var içerisinde. Şöyle tahta, tahta kaşık da hediyeliymiş arkadaşlar içerisinde. Hemen burada ise bakın Destan markasının pul biberi var. Şöyle kırmızı pul biberi. Fiyatı ise otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. üç yüz elli gramlık bir ürün. Bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın zaten şöyle e, Ramazanlık ürünler var. Hemen göstereyim, güllaçlar yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar şunlar. Hemen şurada e, hurmalar var. Bakın. Şöyle bunlar büyükçe hurma. altmış dört lira elli kuruş, dört yüz gramlık. Ve şurada ise bu ne olarak geçiyordu? Kalbura bastı. Fiyatı da e, fiyatı on üç lira elli kuruş arkadaşlar bunun da. Burada ise bakın yine Ramazan güllacı var.
Fiyatı ise o da otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle Nescafe'nin böyle latte, latte ve latte bardağı böyle hediyeli. Şu şekilde ikisi bir arada. Ee, bu da böyle on altılı. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Ee, kırk üç lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. kırk üç lira yetmiş beş kuruş. on altı adet de latte var ve bir de bakın şöyle latte bardağı kırk üç lira yetmiş beş kuruş, gayet uyguna da geliyor. Abdullah Efendi'nin şöyle Türk kahve çeşitlerinden var. on altı lira elli kuruş. Bu Hindistan cevizli. Böyle ruby çikolatalı var. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum. Yok, sadece şu şekilde olanlar varmış. on altı lira elli kuruş. V I P markasının filtre kahvesi var. Bu da iki yüz elli gramlık. otuz dört lira elli kuruş. Jacobs'un filtre kahvesi. Bu da iki yüz elli gramlık. elli dört lira elli kuruş. Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi var. beş yüz gramlık. yüz on dokuz lira elli kuruş arkadaşlar bu da. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen Berk markasının Jumbo demlik poşet çaylarından var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Bu da kırk adet var içerisinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplamda iki yüz gramlık. Hemen burada Lipton'un e, tek dem olarak geçiyor çayı. Bu da yirmi adet varmış içerisinde. Fiyatı ise on beş lira elli kuruş arkadaşlar bu da. Hemen ıhlamur var şöyle. Fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş, elli gramlık. Bitki çayı çeşitleri var. Bakın tarçınlı. Şöyle doğal bitki çayı. Bir de şöyle bakın kış çayı var. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş. Bu böyle elli gramlık. Diğeri ise tarçınlı olan ise o da doksan gramlıkmış arkadaşlar. Böyle ürünler ve Abdullah Efendi'nin şöyle Osmanlı dibek kahvesi var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın otuz bir lira elli kuruş. iki yüz gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle e, fonksiyonel yağ çeşitleri var. Çörek otu yağı, farklı farklı yağ çeşitlerinden kırk altı lira fiyatı. Hemen burada ise Domestos markasının bakın V C bloklarından var. İkili bir şekilde fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. Ve şurada ise bakın Bref böyle deluxe olarak geçiyor. Yine V C bloktan fiyatı ise yirmi iki lira arkadaşlar. Şu şekilde bir ürün. Ve burada ise bakın şöyle yine Bref'in bu şekilde V C temizlemesi olarak geçiyor. on bir lira yetmiş beş kuruş bunun da fiyatı. Bakın bu şekilde. Burada ise yine böyle desenli V C bloklardan var. on iki lira elli kuruş arkadaşlar şöyle.
Ve aktif bloklardan şöyle V C blok var. Fiyatı ise on dört lira yetmiş beş kuruş bu da. Senfoni markasının bulaşık, sıvı bulaşık deterjanı var. Şöyle göstereyim. Bunda fiyatı ise elli iki lira arkadaşlar. dört litrelik bir ürün. Hemen burada ise bakın Fairy var. Fairy losyonlu. Bu da e, bir buçuk litrelik. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise e, otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şurada şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle perwoller var. Böyle kırmızısı renkler için, siyah ise siyahlar için. Fiyatı ise hemen şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise şu an maalesef göremedim. Şöyle ürünler dört litrelik ürünler tabii ki arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen buraya da bakalım. Burada finishler var. Finish, Ultimate Plus hepsi bir arada. Bunların da fiyatları ise bakın şöyle de göstereyim. Ee, yetmiş beş adet var içerisinde, iki yüz otuz dokuz lira. Hemen burada ise bakın yine Finish'in bu şekilde yüz onlu tableti var. Bunun da fiyatı ise iki yüz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bu şekilde ürünler. Arkadaşlar sizler için yarınki gelecek olan ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.